Selam millet. Portekiz'den selamlar. Evet. Bugün ee, şöyle dışarı çıktım. Yaşadığım yer şöyle güzel bir görüntü vereyim size. Aha. Bu da benim kedim. Amo. Hapsine. Hadi oğlum. Ha? Tantı. Evet arkadaşlar. Her taraf. Burası fazla yüksek binalar yok. Mustakil. Ee, portal, portakal ağaçları. Bir kat, iki katlı. Her e, evin önünde portakal, limon ağaçları var. Her taraf portakal. Her sokak arasında bir otopark bulunuyor tabi. Şöyle göstereyim. Her taraf portakal. Tabi herkes tabi isteyen alabiliyor. Ve şimdi on beş yirmi gün sonra e, belediyenin adamları gelir, toplarlar, bunları götürürler. Herkes alıp yiyebiliyor yani, bu sıkıntı yok. Evler böyle mustakil. Çiçek, her e, kapının önünde çiçek var, portakal ağacı var, limon var. Buraya hiç kar yağmıyor. Ee, geçen gün böyle bir kar e, sepintisi geldi. dokuz on sene oldu. on sene önce bir işte kar yağmıştı. Hafif beyazlattı o kadar. on senedir kar yağmıyor. Ama felaket de soğuğu var.
Hep evler böyle işte. Otoparkı var, işte garajı var. Bu yukarısı sanayi bölgesi. Felaket kuru soğuğu var. Sokaklar bomboş. O ilk defa virüs olduğunda bunlar çok sakindi. Bir iki kişi de çıkmıştı. Yani şu anda şu anda felaket bunlar. Ee, şu anda elli beş kişiye ulaştı. Ortalık iyice karıştı. Yani ilk defa insanlar korkuyordu. Dikkat ediyorlardı. Ama ne hikmetse ikinci dalgada hiç. Bu da büfe. Pazar yerinde, festivallerde bu çekçeki koyuyorlar, açıyorlar. Dediğim gibi ikinci dalgada kimse hiç şey yapmadı. Burası da park. Bunlar da oturuyorlardı, yürüyüş falan yapıyorlardı. Kimsecikler yok bunlarda. Böyle, şimdilik böyle. Allah sonumuzu hayır etsin. Şu anda herhalde iki gün sonra sokağa çıkma yasağı gelecekmiş. Bilmiyorum. Yani her taraf kapanacakmış. Ortalık iyice karıştı yine. Burada önceden işte bir iki kişi de vardı. Şimdi elli beş kişiye ulaştı. İki kişi virüsten öldü. Şu anda bilmiyorum. İki gün sonra karantina, tekrar karantinaya girilecek herhalde. Hakkımız hayırlısı olsun. Şöyle yaşadığım yerden ufak bir görüntü sundum. Burada da polis arabası bekliyor. Ne bekliyor? Bir olay mı var? Ne var? Hoşçakalınız. Görüşmek üzere. Türkiye'ye selamlar. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız.
Bilmiyorum, polis var burada. Olay mı var? Sokağa çıkma yasağı mı var bilmiyorum. Hoşçakalınız.